O velilerin öğütleri, o mürşid-i kamillerin öğütleri, o velilerin sözleri sert de olsa, yumuşak da olsa rahmettir, berekettir, lütuftur, ikramdır, ihsandır, hidayettir, hikmettir, hikmet. Sen ona vücudunu dahi açacaksın. İtiraz kapısını kapatacaksın. Kapat bütün itiraz kapılarını. Sen bir mürşid-i kamile intisap etmişsin. Bütün itiraz kapılarını kapat. Bütün şerh kapılarını kapat. Şerh de düşme. Kapat. Nefis sana yaptırır onu. Şerh bile düşme. Allah rahmet eylesin. Yaptım diye söylemiyorum. Daha yeni tanıştık, yeni dervişiz böyle. Şeyh Efendi Hazretleri oğlanlara ayakkabı alıyor. Ben ayakkabı satışında pirim o zaman için. Ben kadının ayağına bakarım, 37 giyiyor bu derim. 39 numara ayakkabıyı bile satarım canım isterse ona. Ayakkabı ayırıyor böyle. Oradaki esnaflar da satılmayan böyle modası geçmiş olanları Şeyh Efendi'ye veriyorlar. Bir parti aldık. Gönderdi. İçim yanıyor. Üstadına bilgiçlik taslamayacaksın. Ben bunu biliyorum demeyeceksin. İkinci partiyi alıyoruz. Yine aynı. Ben hesaplara bakıyorum. Hesaplar doğru değil. Üçüncü partiye geldi. Bir de senet imzalıyor Şeyh Efendi. Malları alıyor, senet imzalıyor. O zamanlar için senetler var. Mustafa Efendi sen biliyorsun değil mi bu işi dedi. Estağfurullah efendim dedim. Ben de dedim çalıştığım dükkanın malını alır, senedini imzalar. Böyle çalışırdık dedim. Nasıl dedi. Bas be efendim dedim. O annemin uzaktan akrabası beni de çok sever, bana da çok inanır. Dükkana gelmezdi dedim. Parasız kalınca gelir dükkandan hasılat alır gider, para alır gider. Ben dükkanı çalıştıran bendim dedi. E sen dedi bunları biliyorsun o zaman dedi. Biliyorum efendim az bir şey dedi. E dedi hadi sen de dedi bir hani şeyin olsun. Bir dedi hani bir kasa malda sen yap dedi. Olur efendim dedi.
Şimdi Allah rahmet eylesin. Şeyh Efendi Nevşehir'de bunlar, Hacı Baba bunlar Nevşehir'de gitmez diyorlar. Böyle tabiri caizse anne ayakkabıları veriyorlar hep bana. Şimdi ayakkabıda bir anne ayakkabılardır vardır, baba ayakkabıları vardır. Yani biraz böyle hani bayan ayakkabıda biraz böyle popüler ayakkabılar böyle işte yüksek topuntur, biraz dekoltedir onlar böyle şeydir. Ben gittim çat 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 çat. Ayırdım böyle sırf dekolte. Böyle Şeyh Efendi baktı. Oğlum bunlar Nevşehir'imizde satılır mı dedi. Satılmazsa bir dakika ay oradan çocuklar efendim şey yapsınlar, ambara versinler. Dedim satılmazsa iade alacaksın ona göre dedim. Adama direkt. Böyle baktı. Yok almayacağım diyorsan ben Nevzat Kundura'ya gideceğim, şuna gideceğim, buna gideceğim. Ben firmaları sıraladım. Tamam alırız dedi. Ben 3-4 tane baba firma sıraladım. O zaman Nevzat, Nevzat. Kösele zenne yapıyor. Yani koy şeye, vitrine, biblo diye millete göster. Ayakkabı diye değil. Ayırdım. Ayırdım bütün bir kasa, kendim kasalattım, başında durdum. Hepsinde başında duruyor. Tabii iş hesaba geldi. Efendim müsaade ederseniz dedim. Hesaba bir bakabilirim. Bak bak Mustafa Efendi dedi. Ama bakıyorum ayakkabı kaç para? Biz 7 lira demiş, 8 lira yazmış oraya. 9 lira demiş, 10 lira yazmış. Ya dedim bunlar böyle yazmışsınız. Hep öyle yazıyoruz dedi. 7 lira dediniz dedim ben. Hani 7 lira dediniz. Neden 8 yazdım buraya kardeş dedim ben. İş sertleşecek biraz. Döndüm. Efendim müsaade eder misiniz ben bu konuyu konuşayım dedim. Tabii Mustafa Efendi konuş dedi. Döndüm. Birader hayırdır dedim. 7 olan şeyi nasıl 8 yazdın dedim. Ben tak tarz değiştirdim. Dervişliği bıraktım orada. Hayırdır dedim. Biz öyle yazıyoruz. Ne demek öyle yazıyoruz dedim ya. Siz ne yapıyorsunuz dedim. Şimdi isim zikredeceğim artık. Fethullah Hoca'nın cemaatinden. Dedi ki bu biner lirayı dedi cemaate yazıyoruz. Nereden biliyoruz kardeşim ben o cemaate versem ne olacak vermesem ne olacak dedim. Ben vermek istemiyorum. Ne yapacaksın dedim. Dök dedim bütün hesabı. Kaç çift ayakkabı alınmış. Hepsini dök dedim aşağı. Böyle bir durdu. Şeyh Efendi sonra sohbetlerde söyledi bunu Şeyh Efendi. Böyle böyle 7 lira malı 8 lira yazmak caiz değildir, haramdır diye. Adam bir tutuştu. Dedim ya sen dedim gel. Sen dedim yanaş. Yıllardır ütmüşsünüz dedim. Neyse bir hesap kitap gördük.
Alacak çok çıkıyor. Dedim alacak çok çıkıyor. Bütün hesabı dökünce dedim. Neyse sonra onun alışverişi kestik tabii. Sonra benim gittiğim yerlere gittim bak. Bakın ben biliyorum demiyorum hiç ona. Sonra bir daha geldi. Mustafa Efendi bütün malı sen al dedi. Emredersiniz efendim dedi. Ben tabii götürdüm benim bildiğim tanıdığım yerler. Oo Bayındırlı hoş geldin, birader hoş geldin. Ne oldu? Sahalara döndüm mü yine? Döndüm diyorum ben. Ondan sonra ayırıyorum. Neyse vadesini konuşuyorum, fiyatını konuşuyorum. İşte o diyor ki Şeyh Efendi'nin 8 liraya aldığı aynı ayakkabı. Hani kalite olarak kaç para diyorum ben? 6 lira birader sana diyor. Diyorum arsa mı satıyorsun ya? Şeyh Efendi sırtını dönüyor. Ben böyle konuşuyorum ya. Hani <laughs> ben hani göz göze geliriz de böyle o bunun performansım düşer diye herhalde düşünüyor. Böyle uzaklara gidiyor. Elini cebine <laughs> koyuyor. Bir mağazanın içinde öbür taraflara gidiyor. Ben böyle yanaşıyorum. Diyorum dostları fiyat söyle şuna. Kaç ay olacak bir de diyorum. 3 ay olmaz diyorum 3 ay. Sen kendine gel. Unuttun mu beni yoksa diyorum. Ya diyor seni unutmadım ama diyor senin bu halini diyor hiç aklımdan çıkaramıyorum. Neyse yazıyorum ben tabii. 8 liralık olan ayakkabıyı an geldi 4 liraya aldık, 5 liraya aldık. Onları bir güzel paketle diyorum, senetleri yazdırıyor. Şeyh Efendi Allah için kendisi imzalıyor senetleri. Ondan sonra tabii mal gidiyor, bir ay içinde satılıyor. Hepsi de. Önce götürmüşler, ya baba kim aldı bunları demişler ya. Hani bunu gider mi hani bizim dükkanda? Oğlum Mustafa abiniz aldı demiş. Hani ben ona dedim ayır diye. Yapmışlar. İlk önce onlar satılmış. <laughs> Sen bir mürşide kamile intisap ettiysen biliyorum deme. Bekle. Bazen bizim eski arkadaşlar ben Şeyh Efendi'nin yanında böyle duruyorum ya. Onlar diyorlarmış ki ya nasıl duruyor bunun yanında böyle? Hani onların tabiriyle süt dökmüş kedi gibi duruyor yanında. Mustafa abi bu değil. Hani ya abi sen bu değilsin oğlum. Siz ona zahiren bakıyorsunuz. Ben onun ne olduğunu rüyamda halimde görüyorum. O sizin gördüğünüz gibi değil diyor. O sizin gördüğünüz gibi değil. O senin gördüğün gibi değil. Ben de ona ilk baktım, ah dedim ya. Hani rüyamda böyle daha baba yiğit gördüydüm dedim ya. Hani Allah beni affetsin. Hani boyu benden kısa ya biraz. Hani dedim ya boyu benden kısaymış filan. İlk daha karşılaştık böyle. Herkese selamlaşıyor böyle. Ayağına getirmiyor. Herkes ayakta. Herkes de tek tek böyle selamlaşıyor. Bana geldi sıra. Böyle baktı.
Bayındırlı hoş geldin dedi. İlk vuruş bana. Beni kimse tanımıyor orada çünkü Tire'de. Sırtımdan güm güm. Lan dedim ciğerlerim dökülüyor herhalde. Ben o kadar kavga gürültü yaşadım. Ciğerlerim yerinden oynamadı. İki böyle el ense çeker gibi ciğerlerime. Dedim eyvah ciğerler dökülüyor bizim burada, ciğerleri bıraktık dedim biz burada içimden. Tabii herkes oturdu, ben de yerime oturdum. Direkt öyle bu kimdi değil. Mustafa Efendi sen şuraya yanıma gel bakayım dedi. Dakika bir gol bir. Ben atikim, şevikim. Çok özür dilerim 70 kiloyum. Duvara değil dağa tırmanıyorum. Öyle atikim, öyle şevikim. Kalkamadım ben yerimden. Yardım edin Mustafa Efendi'ye, kaldırın getirin buraya dedi. Böyle ama şey, üstenci bir tavır yani, böyle şey değil. Kaldırın Mustafa Efendi'yi, alın getirin buraya yanıma dedi. Hayatımın utancını yaşıyorum. Mustafa Özbağ kilolarca içki içmiş, kimseye dayanmamış, yaslanmamış. Kalkamıyorum dememiş. Dememiş. Kavgalar yaşamış, gürültüler yaşamış. Hayatında görmediği kalmamış. Birinin elini tutmamış. Kibir deryası Mustafa Özbağ. İki kişi koltuğumun altından girdi. Zor, ben adımlarım gitmiyor benim. Benim değil sanki. Çok affedersiniz. Patates çuvalı gibi yanına koyuverdiler beni. Dedim Mustafa Özbağ kibir deryasındasın, başka bir şey değil içimden. Cenab-ı Hak hamdolsun. 18 yıl onun sağında yanı başında geçti. O gün anladım. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. O gün anladım. Senin kerih gördüğün şey padişahtır. O gün anladım. Senin eksik gördüğün tamdır. O gün anladım. Büyük ders oldu bana. Bir daha asla ve asla yanında hiç kalbimi bozmadım desem yeri var. Dinledim, sustum. Hiç bilgiçlik taslamadım. At dedi attım, tut dedi tuttum. Git dedi gittim, gel dedi geldim.
Millet ardımdan olanca dedikoduyu yaptı. Ben şeyhimin ağzına baktım. Buradan yürüyeceksin dedi, yürüdüm. Umuruma katmadım. Millet arkamdan davul çaldı. Allah dilediğine hikmet verir. Hikmet verdiğine de ilm ledünden gönlüne indirir. Senin beğenmediğin maneviyatta sultandır. Senin kerih gördüğün alemleri seyran ediyordur. Bilemezsin. Rabbim bizi onlardan eylesin.